İşte böyle Azmi. Anlayacağın bir kere daha sınıfın ortasında küçük düştüm. Öğretmenin gözünden de düştüm zaten.
Canın yandı mı patron?
Niye canım yansın Azmi?
E düşmüşsün ya.
Ne? Ne?
Sarnıç'ta iki bin üç yılına kadar konserler veriliyormuş. Sonrasında yüksek sesin sarnıç duvarlarını yıkabileceği düşünülerek yasaklanmış.
Ali'nin bugün ses dalgası oyununda kuşu yıkması gibi.
Sizce de ismi çok komik değil mi?
İsmiyle ilgili bir varsayım var. Rivayete göre Bizans'ın son dönemlerinde ordu ve saraya ait filler burada barındırılıyormuş. O yüzden böyle bir isim konmuş.
Eğer Gürgen'i biraz tanıdıysam ne yapacağını da biliyorum.
Ne yapacak sence?
Onu yolda anlatırım. Eğer yanılmıyorsam işimiz kolay olacak demektir. <laughs>
Hı? Girebilir miyim patron? İnsan bir espri yaptı diye hemen dışarı atılmaz ki.
Çok konuşma da hoparlörleri al. Gidiyoruz. <laughs> Biraz hızlı olsan Azmi.
Hızlı ol demesi kolay patron. Ben de tekerlekli bir şey taşısam ben de hızlı olurdum.
Senin dilin de çok uzadı ha.
Bu hoparlörler neden çok ağır patron?
Çünkü onlar çok özeller Azmi. Hem uyutma hem de yıkma özelliklerine sahipler.
Gittikçe kendini geliştiriyorsun patron.
Ne sandın Azmi? Tamam, buraya yerleşebiliriz.
Hı?
Bu sefer öyle bir plan yaptım ki Azmi, keyfimi kimse bozamaz. Şimdi şarkı söyleyeceğim.
Nasıl bir plan yaptın patron?
Birazdan göreceksin Azmi. <laughs> Kimse bozamaz keyfimi benim. Şarkı söyleme zamanı, haydi ses verin. Hey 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 Azmi, hey Azmi, hey hey. Bu sefer sana da kocaman bir aferin. Bağırın şimdi bağırabildiğiniz kadar. Burası yıkılacak bugün o kadar. Gürgen'in mükemmel parlak fikirleri. Haydi durmayın siz de alkışlayın beni. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Gürgen şarkı mı söylüyordu?
Evet Ali. Hadi içeri girelim.
Gürgen, burada ne işin var?
Şarkı söylemeye geldim. O da mı yasak?
Onun için gelmediğini gayet iyi biliyoruz.
Tabii ya, ne zannettiniz? Şarkı söylemeye gelmedim ya. Tarih dersinden geçemeyince kendimi sanata ve müziğe adadım. Bakın bu da yeni şarkım.
Ya.
Ay.
Ha?
İşte bu kadar. Planın ilk parçası buydu Azmi. Uyutan müzik.
İkinci parçası ne patron?
İkinci parçası da özel icadımla çok yüksek sesli müzik açıp bu gördüğün duvarları yıkmak.
Ha?
<laughs>
Mehmet, Elif, Zeynep, hadi uyanın. Siz olmadan bu işi yapamam. Anlaşıldı, iş başa düştü.
Çalıştırdıktan sonra sarnıcın giriş kısmına gideceğiz Azmi. Hoparlörden ne kadar uzak durursak o kadar iyi. Sarılmak istemeyiz. <laughs>
Ben senin şarkından sonra sağır olmadıysam daha da olmam patron.
Azmi! Beni yavaşlatıyorsun Azmi!
Özür dilerim patron.
Ha? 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 Ha?
Ne oluyor Azmi? Müzik neden durdu?
Bilmiyorum ki patron.
O zaman kontrol etsene. Nerede kaldı bu Azmi? Bir işi de çabuk yapsa şaşırırım zaten. Of Azmi of! Azmi! Nereye kayboldun yine Azmi?
Hmm.
İşte bu kadar. Mehmet! Elif! Zeynep! Uyansanıza hadi! Hey!
Hı? Ha? Ha? Ah, Ali, ne oldu burada böyle?
Sonra anlatırım. Şimdi Gürgen ve Azmi uyanmadan bu işi halletmemiz lazım.
Aklımda bir plan var. Şimdi görür onlar.
Siz hangi arada oraya geçtiniz? Çıkarın bizi buradan. Esas sizin burada olmanız gerekiyordu.
Diğer arkadaşınız nerede?
Ali, biraz müzik mi dinlesek?
Hepinizi mahvedeceğim! Hepinizi!
Çok iyi bir iş çıkardın Ali. Sen olmasan bu güzel sarnıcı kim bilir neler yapacaktı.
Bunu hemen Çınar'a anlatmalıyız.
Hem sesin kötü hem de niyetin hiç değişmedi. Aynı vaziyetin. Bizden sorulur, biliriz huyunu. Hep kazıyorsun kendi kuyunu. Uyu, uyu, mışıl mışıl uyu Gürgen. Uyu, düşünmedin sonunu. Uyu, uyu, mışıl mışıl uyu Gürgen. Uyu, düşünmedin sonunu.